Denize baka baka yiyoruz.
Afiyet.
حمص. عمل لي جوج ديال الحمص وواحد ديال.
Evet arkadaşlar, Cap Spartel'e geldik. Yapı tabii ki. Güzel, evet. Bizim yani damak zevkimize yakın. Çok farklı değil yani.
Fas Kuzey Çayı.
Tamam sen anlat.
Şafşavan'dan Tanca'ya geçtik. Otelimiz burada. Burada kalacağız. 2 gün gezeceğiz. Bakalım neler yapacağız Tanca'da. Tanca'ya geldik. Otelimize yerleştik. Şöyle temiz bir otel. Şimdi Tanca'da gezmeye başladık. Şöyle merkezdeyiz şu anda. Korniş tarafına doğru gideceğiz. Sahile. Tanca gezimiz başlasın. Şimdi Tanca'da geziyoruz. Burayı Endülüs tarzına çok benzetti Ammar. Daha önce İspanya'ya gittiği için oraya benziyormuş.
Yani buraya girer girmez sanki de şey ya. Endelus'a bir daha gitmişim gibi.
تخيل المدفع ده بيضربوا بيه
İspanya yani Endülüs derken.
Evet.
السفن.
Ha.
تحبوا تروحوا هناك
Gel.
Şimdi bir yerde yemek yiyeceğiz. Oraya doğru gidiyoruz.
المدافع اللي كانت تستعمل لضرب السفن اللي بتمر من المضيق.
Şu ana kadar Fas'ta birçok şehir gezdik. Sanırım en çok Tanca'yı beğendim. Gerçekten çok güzel. Sahil şehri, yapıları falan çok güzel.
Eski. Şu karşı tarafı hemen İspanya oluyor. Cebeli Tarık Boğazı var arada. Gerçekten çok güzel burası. Ben çok beğendim Tanca'yı. İki denizin birbirine karıştığı yer ayrıca bunu bilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Güzel bir yer böyle. Şimdi böyle ton balıklı bir sandviç hazırlatacağız. Buranın sokak yemeklerinden.
Şey var yani, patates kızarmış, kızarmış değil de aslında bu patates eklenmiş, bir de tuna,
Şöyle patates var.
bir de soğan, domates, maydanoz, yeşillik,
Böyle akşam atıştırmak için hafif bir şey.
bir de peynir. ممكن انت بتجهز الساندوتش هنا نشوفه. مم. ها ها.
Vay vay, şöyle kocaman bir sandviç. Biz tabii bunu iki kişi yiyeceğiz. Böleceğiz. Çok güzel görünüyor.
Bir
Şimdi böyle sandviçlerimiz geldi. Biz acı sos koydurduk. Endelüs sosu. Tadına bakacağız. Hangisini alayım?
İstediğin gibi abi.
<laughs> Tabii ki de bunu alacağım.
Ha, sorun değil.
Şöyle çok leziz görünüyor. Bakalım tadına. Burası buranın en meşhur sinemasıymış. Şöyle Tanca'da akşam gezimize devam ediyoruz. Meydanı burası da. Evet, Tanca'da yeni bir sokak lezzeti. Şöyle. Tam olarak ne var içinde Faruk?
Şey, nohut
Hı hı.
şey evet eziliyorlar ve evet hummus gibi aynen öyle.
Eziliyor. Hı hı. Humus gibi. Hı hı. Şimdi deneyelim bakalım.
Yine oluyor ya, kıvam değişiyor.
Video çek.
Onlar değiştirdiler.
Hı hı. في حر وفي مالح. شكرا.
Fran.
الله يحفظك الله يحفظك.
أنا في حار. Tamam. Oo.
Buyurun abla.
Evet, şöyle biz acı biber dökeceğiz üstüne. O şekilde yiyeceğiz.
سقينا.
شكرا.
Türkiye, Türkiye.
أنا من Türkiye.
آه.
Yes.
شحال سيدي؟ الله يحفظك.
شكرا.
شكرا، الله يخطيك، الله يحفظك سيدي.
Yes, spice.
Of çok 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 sıcak ya.
Sıcak.
Çok sıcak. Yok değil. Kimyon, kimyon. هذيك مليحة ولا كامل؟
فيها المحل كامل.
Okey.
Evet, şimdi deneyelim, bir yere yürüyelim.
Tamam, hadi.
Çok güzel lan.
Nerede?
Gel gel.
جميلة. Lan çok
Nasıl?
جربتها؟
güzel lan. <laughs> Baksana.
Denedin sen.
جربتها؟
Yani tadıyı da anlatamam yani ama.
Ben de birazdan bakacağım. Arkadaşlarım yiyor.
زوينة.
Vallahi efsane.
Afiyet olsun.
Yemediğim bir şey daha önce yani. Hiç yemediğim bir şey.
Ya nohut varsa zaten ben nohutlu her şeyi çok seviyorum.
Chicken ama. Doğru olabilir nohut.
Nohut güzel yani bana göre.
Harika.
Ben çok seviyorum. Bunu da beğeneceğimi tahmin ediyorum.
درتي فيها الحار؟ أنا ما درتش فيها الحار، ولكن زوين.
Bu akşam tamamen sokak yemekleri deniyoruz Tanca'da. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Orada da yine güzel bir farklı bir sandviç yiyeceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şimdi bir diğer sokak lezzetinde sıra şöyle içinde sosis var, tavuk var. Başka ne var?
Başka kofta.
Ve köfte var. Böyle mix bir sandviç yiyeceğiz. Şöyle bagetin içinde. Buradaki ekmekler de çok güzel oluyor. Taze oluyor genellikle. Yanında da patates var.
Faruk hadi bismillah.
كده فيديو.
Evet arkadaşlar, şimdi Tanca'da ikinci günümüz bugün. Herkese günaydın. Kahvaltı yapmaya geldik buraya. Kahvaltı yapacağımız yer böyle deniz manzaralı. Açık büfe kahvaltı. Burada da içecekler var. Merhaba.
Omlet. Bir tane omlet. Omlet.
تعمل بيض.
أنا هاكل بيض بالجبنة.
هناك لو عاوز ولا.
Omlet yiyebiliriz aslında.
Evet. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi bizimki bana güzel tabaklar hazırlanıyor.
Tamam, zeytin, yeşil.
Tamam alırız.
Şimdi burada birçok çeşit kruvasan var. Bunlardan da alacağız. Böyle güzel güzel yiyeceğiz. Ben bunu sevmiştim. Sen istiyor musun bundan?
Tamam alayım.
Şundan alalım bir tane de. Bunlar neyli acaba bilmiyorum. Bir tane alalım.
Deneyelim. Sıkıntı yok. Bir de Faruk bu ekmek bize tavsiye etti ya.
Bunları mı? Ben bunu sevmedim.
Yok bunlar değil. Bunlar yedik işte.
Bu
O diğer olan ya.
o irmikli olanı sevmedim ben.
Yok bu güzel.
Bunlar
Aynen. Güzel.
mı onlar mı?
Bunlar.
Onlar sıcak. Ya da şundan mı alayım? Bunu beğenmedim. Bundan alacağım.
Kızım sen yumurta nasıl istedin?
Ben karışık istedim.
Karışık tamam ben de öyle.
Faruk söyledi galiba.
Hmm. Ya karışık her şey koyuyorlar ya.
For you? For me?
Güzel. Bizimki bekliyor yumurtaya.
Şimdi portakal suyu alıyoruz buradan böyle. Şimdi açık büfe kahvaltısına geldik. Gerçekten çok güzel. Az önce göstermiştim bir kısmını zaten. Şimdi göstereyim şöyle bir de.
Çeşit çeşit. <laughs> Baksana böyle yanlış.
Evet. Bir de hemen yan tarafta deniz var. Çok güzel gerçekten. Ben Tanca'yı çok beğendim. Sahil, zaten sahil şeridinde olan şehirler tam bana göre. Ben çok seviyorum. Öyle yani.
Vallahi ben Fas mutfağını çok bayıldım yani bu arada. O bana göre.
Tanca'yı mı beğendin? Nereyi beğendin?
Tanca bendim bir de Fas.
Kahvaltı.
Aa, Fas kahvaltısını çok beğendim <laughs> söyle. Yani ben de beğendim ama hani güzel, evet. Bizim yani damak zevkimize yakın. Çok farklı değil yani. Öyle şimdi. Acıktık ya. Acıktık. Acıktık. I am hungry. Kahvaltımızı yaptık. Böyle sahile doğru yürüyelim dedik. Burada gerçekten çok güzel bir sahil var. Kumsal daha doğrusu. Denize girenler de var havaya göre. Şimdi dün akşam buraları dolaşmıştık. Bir de gündüz dolaşalım istedik. Ve buradan daha önce de bahsettiğim gibi İspanya'ya botlar kalkıyor. Geçebiliyorlar. Tabii ki bizim için yine vize gerekli. Ama Fas vatandaşları için bilmiyorum. Daha kolay sanırım vize işleri buradan İspanya'ya gitmek için. Bu şekilde. Şimdi Tanca'daki gezimiz devam ediyor. Dün akşam buraları gezmiştik ama tekrar göstermek istiyorum. Gündüz daha farklı tabii ki. Şükran. Bu şekilde dolaşıyoruz. Şimdi buraya geldik. Burada Fas'ta argan yağı çok önemli. Buradan hani orijinal argan yağı istiyorsanız Fas'tan almanız lazım. Agadir bölgesinden çıkıyor. Biz de şimdi satın almak için buraya geldik. Çarşıdaki işlerimizi bitirdik. Şimdi burada tarihi bir kafe varmış. Oraya yürüyerek gideceğiz. Çok merak ediyorum.
Merhaba bik kardeş.
Böyle yürüyoruz. Ve bizi
Newton? Ya.
Çocuklar bize yolu tarif ediyorlar. Tal ya habibi. <laughs> İbn Batuta yani.
قديم الزمان كان يلعب
Siyaha.
سياحة، يذهب إلى قدمه.
Naam.
Süheyna. Hey, no problem.
Burada deniz kapısı isim yani Babul Bahr.
Hı hı. Babül Bahr.
Babul Bahr.
Yatlar var, liman. Tamam.
Sonra biz.
Evet, şu anda Tanca sokaklarında yürüyoruz. Gerçekten ben bu Fas'taki sokaklara bayılıyorum. Böyle dar, serin, hava sıcak olsa bile hani serin serin yürüyebiliyorsunuz. Şu an Tanca'da gezmeye devam ediyoruz. Bu yapılar eski yapılar ve denize bakıyor bunlar. Şöyle yaklaşalım. İzlediğim kadarıyla İtalya'daki yapılara benzettim ben. İtalya, İspanya. Tanca'yı çok sevdim. Yani Tanca yaşanılabilir bir yer bana <laughs> göre. Yani nerede yaşarsın derseniz Tanca'da yaşarım ben abi. <laughs> Böyle yolumuzun üzerinde yürürken hemen Roma kalıntılarını gördük. Bu bölgede Roma kalıntıları varmış. Ayrıca yine bu bölgede daha önce Fenikeliler de yaşamış. Şimdi salyangoz yiyecek arkadaşlarımız, Faslı arkadaşlarımız.
Ha.
Tabii ki ben yemeyeceğim.
واحد حمص بالمرقد البيبوش هذا حبيب الله.
Hem humus var burada hem de salyangoz var.
Evet.
Asla asla yemeyeceğim.
Türkiye. <laughs> Yemeyeceksin ama
<laughs>
Oğlum ben salyangoz falan yemem.
Hayır, Ammar da yiyemez.
dene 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 deneyeceksin.
<laughs> Hayır. Yiyecek misin gerçekten?
Nohutla
Ha Allah.
Sen nohut ye.
salyangoz.
Hayır hayır, salyangoz yeme lütfen, rica ediyorum.
Tane bunlar.
Yani nohut bile yemem ya. Belki karıştırmış olabilir.
واحدة الله يخليك هذا.
Aynen. Biz yemeyiz ama arkadaşlarımız şimdi deneyecek.
Tamam şimdi normal bu.
Humus fakat.
Evet.
But I am full. Şükran.
Nasıl istersin?
Oğlum bu salyangoz çorbası işte. Yok. Bunu doyuyor.
عندهم في تركيا ما كياكلوش البيبوش. كياكلوش غلال.
Onlar şimdi humuslu salyangoz suyu ve humus yiyorlar.
جاتهم غريبة.
صور kardeş صور.
<laughs> Kardeş geldik çek.
Eyvallah abi.
Kardeş kardeş.
Çık.
Chicken dom chicken dom.
Fotoğraf çek.
Evet, şöyle yakından alayım bir de.
Yaptık.
Abi gerçekten bunu yiyecek misiniz şimdi?
Evet.
Allah.
Deneyeceğiz.
Bir dakika şöyle
Uf ya çok çok sıcak ya.
Onu içinden çıkarıyorlar.
Evet.
Evet. Hayır ya, yapmayın ya. Lütfen yemeyin.
Lan oh eyvah.
Allah.
Son kardeş.
Güzel valla güzel.
Gerçekten güzel mi?
Valla güzel.
Allah, biz sadece seyrediyoruz. Biz yemeyeceğiz tabii ki.
Yiyoruz. Denize baka baka yiyoruz.
Afiyet olsun.
حمص. عمل لي جوج ديال الحمص وواحد ديال.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Yani buruk buruk
Şimdi buradaki önemli meşhur bir kafeye geldik. Akdeniz manzarası, deniz manzarası da var.
921 yılında beri açmışlar.
Evet. 1921'den beri burası çalışmakta. Şimdi içeri doğru gidiyoruz.
Evet.
Burası neredeyse tarihi bir kafe sayılır arkadaşlar. Burada çok insanlar gelip oturuyorlar. Çok rağbet gören bir yer.
Hmm.
Şimdi bu eski kafede Kuzey çayı, yani Fas'ın kuzey bölgesinde yapılan bir çayı içmeye geldik. Yine nane var içinde, diğer Fas çayları gibi. Ama bu bölgeye özel. Yani Kuzey Fas'a özel bir çay. Böyle manzaramız da çok güzel.
Baksana burada ne var? Falafel varmış. Hummus.
Vay, özledik falafel yemeği ya.
Evet.
زي مصر.
زي مصر ha.
Bu sokaktaki evler hepsi bu tasarım mimari. Çok güzel. Yine böyle dolaşırken çok güzel bir otel gördük. Hemen böyle çekmek istedim iç avlusunu. Gerçekten buradaki mimari muhteşem.
Şimdi tekrar yola çıktık. Cap Spartel'e gidiyoruz. Gerçekten resimlerden gördüğüm gibi ise çok güzel bir yer. Zaten turistlerin de çok tercih ettiği bir yer. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Cap Spartel'e geldik. Burası bir deniz feneri. Atlantik Okyanusu ve Akdeniz'in birleştiği yerde Cebeli Tarık Boğazı'nda yapılmış. Çok güzel gerçekten. Deniz kenarında böyle bizim hani Kız Kulesi tarzında bir yer. Turistlerin de bayağı ziyaret ettiği bir yer ve 200 dirhemin üzerinde de yine buranın resmi var. Bugün Tanca'da gezilip görülebilecek her yeri görmek istiyoruz. O yüzden şimdi Herkül Mağarası'na geldik. Gerçekten burayı çok merak ediyorum. Çünkü burada Afrika kıtasına benzeyen denize açılan mağaranın bir kapısı olduğu söyleniliyor. Çok merak ediyorum. Mağaranın içinde dolaşırken şöyle bir kısım var. Burası Afrika haritasına benziyormuş. Benziyor yani, benziyormuş değil. Gördüğünüz gibi kendi kendine oluşan bir yapı tabii ki. Efendim buraya dair birçok mitolojik hikayeler de var. Zaten adı Herkül Mağarası. Herkül burada gördüğünüz bu pencere gibi görünen Afrika kıtasına benzeyen kısma güya vurmuş da Afrika ve Avrupa kıtaları oluşmuşmuş da miş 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 de.
Burası gerçekten çok muhteşem bir doğal oluşum. Yani şu Afrika kıtasına benzerliği, buradaki mağaranın dışarıya, okyanusa açılan penceresi gerçekten büyüleyici. Ve tabii Akdeniz'in güzelliği karşınızda tamamen. Muhakkak ziyaret edilmesi gereken bir yer. Tanca gezimizin sonuna geldik. Sizler de beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.